Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir çiçek yapacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe bir de üç numara tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle iki kez ipimi dolayarak sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Ben sihirli halkayı iki kez doluyorum. bir, iki, üç tane sardım. Şöyle iki zincir çektim. Ay iki ilmek sardım tepesine. üç seferde çıktım. iki kez doladım. üç seferde çıktım. iki kez doladım. üç seferde çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Aşağıya indim. Bağladım. üç zincir çektim. iki kez sardım. Tığın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirle dört. Şimdi beşinciyi aşağı iniyorum. Her bir yaprak beş tane trabzan gibi olmuş oluyor. üç zincir, iki kez doluyorum. Yuvama batıp üçlü trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane yaprak yapıp gelelim. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yaptım. üç zincirle bunu buraya bağlayacağım şimdi. Şöyle kapatacağım. Şu şekilde bir yonca elde ettim. Şimdi diğer ipimi alıyorum hemen. Şöyle içerisinden geçiriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Arkada bırakıyorum. Tekrar içerisinden geçiriyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle bunu arkada bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sonuncuyu da yine yapmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var tekrar. Bakın arkası da bu şekilde. Şuraya bunu ilk başladığım yere kaydırmayla bağladım. Şöyle parmağınızla düzeltebilirsiniz. Bu haliyle bile çok hoş bir çiçek. bir, iki, üç, dört zincirim var. bir, iki, üç kez sardım. dört seferde yükseldim. üç kez sardım. dört seferde yükseldim. üç kez sardım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört zincirle aşağıya iniyorum ve sık iğne ile yana geçtim. dört zincir, üç kez sardım tığıma. dört seferde yükseliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört zincirle aşağıya inip bunu bağlıyorum. Ve yana geçip sık iğne ile tekrar devam ediyorum. Ben bu şekilde bunu dolaşıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın ben dolaştım geldim. dört zincir çekip artık bunu şöyle bağlayacağım. Arkası da bu şekilde oluyor. Gayet temiz çalışılan bir çiçek. Şöyle. Çok hoş, çok beğendiğim bir çiçek modeli oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.